Bu ne?
Döndün mü? O benim şalım.
Bir daha unutma. Şimdi git.
Niye hemen gönderdin? Ona bir soru soracaktım.
Böyle küçük bir meseleyi...
Küçük bir mesele mi? Yatak odamda bu kızın şalını buluyorum ve buna küçük mü diyorsun?
Benden şüpheleniyor musun? İsra nerede?
Aslında arkadaşının kınasına gitti. Yalnız gitmek istedi ama Samira'yı da onunla gönderdim.
Samira, evde temizleyebilirdik.
Sorun değil, iz kalacak ve sonra elbisen mahvolacak. Git temizle canım.
İsra, bu kapı bozuk. Sen ne yaptın böyle?
Onu gördün mü?
Evet. Gelsene.
Samira, kapıyı aç.
İsra, dur artık. Lütfen.
İsra, artık senin gibi bir kıza bu kalbimde asla yer yok.
Şahzib! Şahzib! Şahzib!
Defol buradan.
Vazgeçemem yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.